Şimdi çocuğumuzun doğum gününde almış olduğumuz helyumlu uçan balon artık miadı doldu. <laughs> Gazı bayağı azaldığı için de. Şimdi çok eskiden beri yapmak istediğim bir deney yapmak istiyorum. Helyum gazının insanın sesini değiştirdiğini biliyorsunuzdur. İşte bunu denemek istiyorum ben. Şimdi deneyeceğim, bakalım olacak mı? Önce şöyle söyleyeyim. Bir tane cümle belirledim. Normal halini söyleyeyim nasıl çıkıyor. Sonra bir de gazlı halini söylerim. İkisini kıyaslarsınız. Normal hali şöyle. Herkese iyi günler diliyorum. Bu normaliydi. Şimdi helyumu çekelim bakalım ne olacak. Bu arada bakın gerçekten uçan balon uçuyor. <laughs> Avokado balonumuz. Pipet aldım. Sanırım şuradan, evet, buradan koymamız lazım. Ha, yapışkanlıymış bu ondan. Şimdi gaz tabakasına ulaştık. Arkadan da çocuğun sesleri geliyor. Önemli değil ama. Deniyorum.
Herkese iyi günler diliyorum.
<laughs> Nasıl ama?
Oğlum, neredesin?
<laughs> Şaka gibi ama gerçek. <laughs>
Helyumlu balon.
Helyumlu. <laughs> Bakın hiç efekt mefekt hiçbir şey yok. Bu gerçekten helyumun sesi. Bunun sebebi de şu, ses tellerini etkilediği için değil. Bilimsel açıklaması şu şekilde. Şimdi havanın yoğunluğu belirli bir düzeyde, bir atmosfer basıncında normal bir hava yoğunluğu var. Ama helyum gazının yoğunluğu daha farklı. Yoğunluğu daha farklı olduğu için sesi iletme hızı da daha farklı. Sesi daha hızlı ilettiği için ses inceliyor. Yani ses farklılığı bundan kaynaklanıyor.
Herkese iyi günler diliyorum. <laughs> Helyumlu balon testi. Başarılı. Yeteri kadar helyum çektim. Sanırım sarhoş olabilirim. <laughs>
Şimdi şu var. Bakın bir nefes verdikten sonra normal hemen sesim kendi haline dönüyor. Hemen düzeliyor. Eğer bu tarz videolar görmek istiyorsanız beni takipte kalın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle.
Diyorum.
Hoşça kalın.